Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sıla Beyoğlu. Bugün benimle birlikte bir gün geçireceksiniz ama o bir gün içerisinde Nailart olacak. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten bayramdan önce yaptırmak istiyordum tırnaklarımı ama tırnakçımla randevu konusunda anlaşamadık. Yanlış anlaşıldık daha doğrusu. Ve yapacak bir şey yok. Bayramdan sonraya kaldı ve bugün o kadar güzel bir Nailart yaptıracağım ki. Hazırsanız gidelim. İnanılmaz geç kaldım. Şu an gerçekten yolda olmam lazımdı ama size hazırlanma reels'i çektim. Ay düşüyor mu telefon? Ay, aklım çıktı. Size hazırlanma reels'i çektiğim için birazcık geç kaldım. İnşallah <laughs> tırnakçım randevumu iptal etmez. Çok korkuyorum çünkü. Artık bu tırnakların olması lazım. Bakar mısınız? Artık bu kendi direkt gitti yani. Ve artık yaz geldi. Basic tırnaklardan sıkıldım. Ve çok böyle neşeli, neşe dolu bir tırnak yaptırmak istiyorum. Bu arada sağ kulağım tıkalı. Su kaçtı ve sağ kulağımı hiçbir şekilde duymuyorum. Çok kötü hissediyorum bu şekilde. Ama yapacak bir şey yok ona da. Ay çok sıcak. İnanılmaz sıcak. Allah'ım. Bu arada kombinim bu şekilde. Sizinle beraber hazırlandık zaten. Biliyorsunuzdur artık yani. Küpelerim çok güzel değil mi? Urla'dan almıştım bunları. Çok tatlı. Yes. Slay. Okey. Şimdi çantamı hazırlayacağım. Çanta. Ay bu çanta oldu mu ya sizce? Bir bakın bakayım. Bir bakın bakayım şöyle bir. Bu çanta olmuş mu? Bence fena değil. Çok clean girl. Ama okeyim ben. Bence okey tatlım. Şimdi bu çantamı hazırlayalım. Şimdi Melih'leri arayacağım. Bir de Melih'ler bırakacak beni. Bu arada Melih'in bugün berber randevusu var. O da berbere gidecek. Fakat benim işlemim dört beş <laughs> saat falan sürecek. Melih'leri beklerken vazelin süreceğim cildime. Nemlenmem lazım çünkü. İnanılmaz kuruyum çünkü. Neredeyse her gün havuzdayız arkadaşlar. Ve havuzda olduğumuz için... Aa, gitme ne olur gitme. Neredeyse her gün havuzda olduğumuz için maalesef cildim aşırı derecede kuruyor. Ve bakın. Aa buradan görünmüyor. Ne oluyor kız hala? Buradan görünmüyor arkadaşlar nasıl yandım. Ayla tatlım. Şşş, mutlu musun orada? Mutlu musun? <laughs> Ayla çıksana aşkım oradan. Böyle karton poşetlerin şöyle ağızlarını yırtıyorum. Boynuna dolanmasın Allah korusun evde yalnızken falan diye. Ağızlarını yırtıyorum ve bırakıyorum. O da böyle içine ediyor ve seviyor yani oynamayı. Bugün pedikürde yapılacağı için son saniye... Ay ayakkabıma bastım. Son saniye şöyle terlik de giydim. Bence güzel oldu kombinim. Melih'le bekliyorum ve geç kaldık. Geç kaldığım için midem bulandı. Midem bulandığı için de sakız aldım ağzıma. Sakız o yüzden yani. Tıkalı olduğu için de sakız ne kadar çiğnediğimi de bilmiyorum gerçekten. M şu an bana doğru geliyor ve ben de dedim ki kahve yapabilir miyim o sırada? Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Bence yapmamalıyım. <laughs> Çünkü ya kahve çok çekiyor canım şu an ama geç kalacağız. Melih geldiği gibi hemen çıkacağız çünkü. Bir de Melih bana kulak lambası getirecek. Kulağım hala duymadığı için günlerdir duymuyor bu arada kulağım. İnanılmaz korkunç bir şey. Çok boğuk. Yani böyle kulağını böyle kapatırsın ya. Bak şu an hiçbir fark yok. Açıyorum, hiçbir fark yok. Öyle bir şey. Nasıl geçecek inanın hiç bilmiyorum. Bu arada makyajımı da güzel yapmışım. Bu arada sizinle yaptık makyajı da. Highlighter biraz abartmış mıyım ne sanki?
Biraz fazla mı parıldıyorum ha? Slay! Çok güzel tırnak yaptıracağım nail art'ı. Çok güzel olacak inşallah. Milek geldi. Kulağım, kulağım, kulağım.
Hemen şimdi kulağına koyuyor muyum?
Evet, damlatmak zorundayız.
Kulağına koyayım hadi gel.
<laughs> Manyak. Çok geç kaldık ama.
Damlayı koyayım kulağına.
Hadi iki damla.
Bir. Bence bu iki tane sayılır. Büyük bir damla laps.
Ben şimdi böyle gezeceğim.
Ben de berbere gidiyorum.
Evet ama ben senden önce çık... Yok, senden sonra çıkacağım.
Sonra mı çıkacağım?
Evet.
Ha doğru. Ben de gezeceğim arkadaşlar.
Nereye gezeceğim be?
Karşıyaka'ya gideceğim.
Oha bensiz.
E sen dört saat seni mi bekleyeyim Sloş?
Doğru, haklısın. Ne desen haklısın yani.
Haklıyım tabii.
Ay aman.
Aa! Suyun içine giriyorum tam.
Bugün güzelim ha.
Ben de çok çirkinim.
Ay deme öyle be. Manyak mısın?
Öyle.
<laughs> Berbere gideceksin.
Çirkinim.
Sonra beni görmeyeceksin falan.
Evet. Telefon bitsin.
<laughs> Gelsin. Ayakkabıyı ben geldim. Şimdi biz tırnaklarımı çıkarmaya başladık. Şöyle Instagram kanalına sordum hangi tırnağı yaptırmalıyım, yaptırmalıyım diye. Melih bir tane tırnak beğendi. Yeşilli turunculu ve ben de onu beğendim. E, nedense yeşil turuncu çok yaz vibe verdi bana. Şimdi Cihan'a da soracağım. O tırnakların içinden hangisi daha güzel olur diye. Bu arada tırnaklarım küt ama biz bunu biraz ovalleştireceğiz. Ovalleştirmeli miyiz sence? Bence de biraz ovalleştirelim çünkü küt, yani balerin tırnak biraz fazla kullandım. Biraz değişiklik iyidir. E, değil mi? O modeli biraz e, oval daha hoş olur dedi. Bilmiyorum duydunuz mu? <laughs> Öyle yani bugün yaz tırnaklarına geçiş yapıyoruz. Şimdi kısa bir ara verdik. Tırnaklarım iki tanesi kırılmıştı biliyorsunuz. Bunları tekrar yapılacak. Ve kendi tırnaklarım da çok uzamış. Yine yine yine. Bir yaklaşık hesapladık. Tam olarak bir aydır gelmiyormuşum. Bir ay nasıl dayandım? Gelin bana sorun. <laughs> İnanılmaz korkunçtu. Bir aylık böyle. Bakalım. Şimdi bunları tazeleyeceğim ve yaklaşık ben zaten normalde üç haftada bir falan geliyordum buraya. O yüzden bir ay bana çok fazla geldi. Hemen bir gloss da tazeleyelim. Bu çantayı bu arada muhtemelen yanlış hatırlamıyorsam ya e, Defacto'dan aldım. Defacto'dan almamışsam da şeyden, Shein'den falan aldım ama geçen sene. Daha yani. Arkadaşlar yani tırnak yaptıranlar bilir ki bu renk, yani yaptıracağın renkten daha güzeldir ve bu renk kalsın istersin. Ve ben çok beğendim bu rengi. Keşke böyle kalabilse. Ya bu renklere bayılıyorum. Çok soft geliyor bana, değil mi?
Bence çok güzel ama bir süre sonra sıkıyor işte.
Çok sıkıyor, evet. Tırnaklara turuncu yapacağız. O tonu bulmaya çalışıyoruz bu arada. Ama çok sık yaptırmış olmasaydım kesinlikle böyle bir tırnak isterdim ama.
Bu aralar çok softlaştık.
Evet.
Biraz yaz vibe'ını geri kazanalım.
Siz dua edin tereyağı sarısı yaptırmıyorum. <laughs> on kişiden dokuzda şu an tereyağı sarısı var. Ve iyi ki yaptırmadım yani, bilmiyorum, ben biraz daha renkli renkli. Belki başka yani bir sonraki aya falan.
Her gün en az iki kişiye tereyağı sarısı.
Değil mi?
Net. Şimdi ilk e, altını daha açık renk yapacağım.
Tamam.
Sonra üstüne daha koyu renk yapacağım ki o geçişi elde edelim.
Okey.
Arkadaşlar bakın şuna. Bakın. Bakar mısınız? Çok güzel duruyor. Nail art'tan biz fazla çıktık. Yani gösterdiğim şeyden, fotoğraftan ama bu da çok güzel oldu. Hatta bu daha güzel oldu gibi.
Yani e, teması yine aynı.
Evet. Tema aynı da.
Temayı değiştirmedik. Kaç bir şeyleri değiştirdik.
Çünkü e, yeşillerin üzerine metalik sürdüğümüz gibi inanılmaz garip bir renk oldu. Yani olmadı yani, hiç kötüydü. Sonra dedik ki biz farklı bir şeyler yapalım. Madem trendte işte su damlasıdır, işte şeydir falan. Biraz garip bir şey oluyor. Bitince full gö- göstereceğim. Bakın. Bakın. Bakar mısınız parlamasına? Peki bir şey soracağım. Ben bunu günlük hayatta nasıl kullanacağım bu fosforunu? <laughs> Kullanabilir miyim?
Bence kullanırsın.
İnşallah. Arkadaşlar bakar mısınız? Işıl ışıl parlıyorum. Bu arada çok doğaçlama gittik Nail Art'a. Hemen göstereceğim size de.
Bir hafta boyunca bedavaya tırnak yaptırdık bir daha.
Tırnaklarıma bakın. Pediküre oturduk ve yaklaşık yarım saatimiz falan kaldı. Çünkü bir sonraki müşteriye yetişmesi gerekiyor. Nail art'larım inanılmaz uzun sürdü. Şöyle uzun sürmesinin sebebi de şu. Nail art'ın genel olarak dışına çıktık ama çıkmamızın sebebi o metalik olan fotoğraftaki hiç güzel olmadı. Yani baktık benim içime sinmedi, işte Cihan'ın içine sinmedi. Dedik ki o zaman farklı bir şey yapalım, biz bunu kurtaralım dedik. Bence çok güzel oldu. Sadece şunu beğenmemiştim ilk başta ama bunun yanına gelince çok güzel tamamladılar birbirlerini. Ve zaten bunlar da artık son moda yani biliyorsunuz. Bunu da su damlası yapalım dedik. Şöyle kabartılı güzel şeyler oldu. Da böyle. Diğer elimi göstereyim hemen. Bu arada çiçeklere bayıldım. Özellikle şuna da çok beğendim. Ve şöyle yakın yakın bakmayınca, böyle uzaktan böyle konuşurken bakınca falan inanılmaz tatlı duruyor ellerim. E, rengarenk, tam böyle yaza girmişim gibi. İşte pedikür yapıyoruz. Bir de pedikürde de beyaz oje süreceğiz. O da dümdüz beyaz, normal olacak yani. Arkadaşlar ay. <laughs> Bu çok komiktir ya. Neden böyle yaptığımızı söyleyeyim. E, terliği giyerken bozulmasın diye böyle yaptık ve sadece parmağım da şu bantın altında kaldığı için böyle çıkardık. Böyle yumurta gibi duruyor. <laughs> Nasıl görünüyor şu an? Böyle yürümek zorundayım kuruyana kadar. Slay. Böyle iniyorum arabaya. <laughs> Kurumadılar daha, ne yapayım? Hazır mısın tırnaklarımı görmeye?
Evet hazırım.
Birazcık nail art'ın dışına çıktık.
Kim? Çok güzel olmuş işte istediğim gibi.
Ciddi misin?
Evet aşırı güzel.
Sadece metalleri çizemedik çünkü çok iğrenç durdu metaller.
Hayır hayır çok güzel olmuş bu arada. Aşırı beğendim.
İşte birazcık değiştirdik.
Güzel güzel.
Teşekkür ederim.
Bayağı iyi. Ben saçımı kestirdim arkadaşlar.
Saatler olsun.
Teşekkür ederim.
Bu arada aldılar beni. Onlarınki de şey, onların işleri de biraz uzun sürmüş. Bu arada neden bekliyoruz?
Şimdi kırmızı şeker. <laughs>
He he. <laughs> İnanılmaz açım.
Ee?
Ve canım ne çekiyor biliyor musunuz?
Ne?
Burger King.
Biz çok tokuz ya.
Ciddi misiniz?
Bayağı yemek yedik biz.
Ben öleceğim açlıktan.
Şimdi ayaklarıma bak.
Ne var yanında böyle?
Serçe parmağım dışarıda.
Evet, niye öyle?
Şey, ojelerim kurusun diye.
Yapışmasınlar diye mi? Ne saçma şeyler bunlar ya.
Çok komik değil mi?
Yapış kurumazlar bence.
Bence çok komik. Yok, kurudu bile.
Kuruduysa çıkartayım.
Yok, çıkarma.
Nasıl bir şey lan o?
Aşkım şey yapar. Valla bozulur ojem.
Yani olur süreriz yine beyaz değil mi?
Yok. Klimayı açık unutmuşum evde. Ev şu an buzhane. Klimayı açık unutmuşum. <laughs> Fatura gelecek. Bugünlerde inanılmaz üşüyorum. Bugün şu an mesela hava otuz beş derece. <laughs> Annem. Boşver, üşümeyin boşverin. Bakın kız hanıma nasıl büyüdü. Bakın kocaman oldu benim kız hanım. Bakın. Bakın kız hanıma bakın. Baksanıza şunun minişliğine, Allah'ım yarabbim bak. Anne yeni tırnaklarına bak bakayım. Beğendin mi annenin yeni tırnaklarını? Tipe bak, hadi git tamam. Arkadaşlar inanılmaz üşüyorum. Arabada mesela klima açılıyor. Melihler diyor ki Sıla yani çok sıcak şu an, yanıyoruz. Ve ben diyorum ki klimayı kapatın, dondum. İnanılmaz üşüyorum. Bugün tırnakçıda da inanılmaz üşüdüm. Şu anda çok üşüyorum. Ev buzhane ama tam aslında böyle yazın serin evlerden olmuş. Normalde böyle bir hata yapmam klimayı açık unutmak gibi ama tabii geç kaldığım için unuttum. Bir de biraz da trafik de vardı sabah. Daha da geç kaldım ama bence tam zamanında güzel bir tırnakla yetiştik. Çok slay. Ben yemek söyledim kendime. İnanılmaz açım. Çok fazla açım. O yüzden hemen bir yemek söyledim. Yemek gelene kadar da sabah hazırlanma reels'i çekmiştim. Onu editleyeceğim. Melih de tıraş olduğu için duşa girecek. Sonra havuza ineceğiz. Klips. Çünkü çok sıcak. Yani dışarısı çok sıcak. Evin içi şu an soğuk da. Havuza ineceğiz. Böyle çıp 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 yüzelim. Yeni tırnaklarımla. <laughs> Çok güzel, çok iyi hissediyorum. Yemin ediyorum. Tırnak yaptırmak benim için bir terapi. İnanılmaz bir terapi. Kahvaltım falan da burada durmuş ama. Neyse. Bu arada giyinme odamın yerini değiştirdim arkadaşlar. Giyinme odamın yerini değiştirdikten sonra bütün videolarımı burada çekmek istiyorum. Şimdi göstereceğim. Arkadaşlar kapıdan girdiğimiz gibi burada benim makyaj malzemelerim ve ekipmanlarım falan karşılıyor. Çünkü bugün burada Reels çektim. Şöyle bahçemde görünüyor. Arkadaşlar burada boy aynam var. Burada da gelen P R'lar var. Onlar birikiyor burada. Bu modüller, üç tane modülüm var benim, tamam mı böyle? Böyle birleştirmeyi tercih ettim ve inanılmaz güzel duruyor. Ben böyle daha çok beğendim. Çok slay oldu bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Eskiden bütün dolaplar dümdüzdü. Yanında da bu da kıyamam kurban olduğum sıkışıp duruyordu burada. Bence böyle inanılmaz iyi oldu. Ben çok beğendim. Benim de çok hızlı gelir inşallah. Şu an burada söylüyorum bunu. Bak şu an söylüyorum. Ben tırnak yaptırdığım günlerde ya tırnak yaptırdığım gün ya da bir iki gün içerisinde ellerime bir şey oluyor. Ya yakıyorum, geçen sefer yaktım. Ya kesiyorum, ya rendeliyorum, ya farklı bir şey yapıyorum. İnşallah bu sefer nazar değmez. Çünkü çok fazla nazara maruz kalıyor ellerim. İnanılmaz bir şekilde. Çok garip. Buradan bugün söyledim. Bakalım nazar değecek mi bu sefer? Bence değmez. Söylediğim için büyüyü bozdum bence. Arkadaşlar yemeğim geldi. Burada tırnaklarım olay. <laughs> Yemeğim geldi. Yiyip geliyorum. Hala da çıldırıyor burada. Unuttuğum bir şey vardı.
Ben bunu nasıl açacağım? Yok. Tırnaklarıma zarar gelir, olmaz. Bunu bir çatal gibi bir şeyle açayım ben. Ben yemeğimi yedim, bikinilerimi de giydim. Ve şimdi yüzümdeki makyajı çıkartacağım. Makyajımı çıkartayım da şöyle bir havuza girelim. Gülüp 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 gülüp. Tırnaklarım nasıl bu arada? <gasps> Takım oldu. Bikinimle. Oha, şimdi fark ettim. Slay. Kafamı sokmasam mı? Böyle bir kararsız kaldım da neyse çıkart hadi. Tekrar yaparız ayol, ne olmuş? Ay tırnaklarım ne kadar güzel görünüyor değil mi? Ben şu an göremiyorum, siz görüyorsunuz. <laughs> Ay korktum bir an kendimden. Yüzümü de bir yıkayayım da. Mesela makyajımı çıkartınca inanılmaz rahat hissediyorum kendimi, biliyor musunuz? Işık alttan vurduğu için sanki göz torbalarım varmış gibi duruyor şu an. Çünkü çok alttan vuruyor. Arkadaşlar ne alaka diye sorgulamayın. Sorgulamayın. Bizim vloglarda bir anda alaka aranmaz. Bir anda böyle bir kombin yapmaya karar verdim. Pareomu da arkada çıkarttım. Tırnağım da olay. Şimdi Melon henüz hazır değilmiş. on dakika hazırmış. Ben de on dakika içinde üç tane kahve yapacağım. O zaman size tırnaklarıma bakın. Güzelse hadi kahve yapalım. Ben bu kızın elinden bu poşeti bir alayım, yoksa beni hiçbir zaman duymayacaksınız. <laughs> Evet. Evet. Gerizekalı. Şimdi şöyle bir saçlarımı bir açayım ya. Şu an saat yedi buçuk. Yani akşam olmuş gibi görünüyor olabilir oradan. Hem hava birazcık geç kararıyor hem de havuzun suyu bence şu an çok sıcak oluyor. Bir de havuz da inanılmaz kalabalık oluyor sabahları. Çok çocuk oluyor. Şu an bence tam kıvamı diye düşünüyorum. İnşallah öyledir. Psst, aletinden. Bile kıskandı bu gece senin maviden. Üç tane pet bardak. Çünkü havuzun başında içeceğiz. Ne yapacaktım? Çok mantıklı bir soru. Ne yapacaktım? Kahve. <laughs> Kahve ve şeker. Melih şekeri bırakmıştı evet. Ama bugünlük bence içilir. Beş, yedi. Çok mu attım ya? Yok. Bence gayet iyi. Üç tane yapacağım bir de. Habart! Buna biraz çok azıcık şeker. İnanılmaz az ama böyle minicik. Çok çok minicik bak. Şöyle bir, iki, üç yeter. Kulağımın bir tanesi duymuyor. Şaka gibi ya. Bilmiyorum, çok garip. Şimdi ben bunu bir blenderdan bızıt yapacağım. İyice bızıt yaptım. Suyumuzdan ekleyelim. Şimdi ben bunu bızıt yapacağım, köpürteceğim. Yulaf ve badem sütünün karışımı var çünkü bu yulafı asla bulamıyorum. Hiçbir yerde. Stokları bitmiş herhalde, bilmiyorum. Şunu ben bir bayağı doldur ablacığım. Doldur ablacığım. Ah dök hepsini. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Ben bir iticileştim değil mi? Kulağım duymuyor ya. Ağzımdan çıkanı kulağım <laughs> duymuyor. O yüzden saçmalıyorum şu an. Gerçekten ama ağzımdan çıkanı kulağım duymuyor. Bızlayalım yine. Bence güzel oldu. Ben güzel olduğunu düşünüyorum. Ben yaptıysam çirkin olma şansı var mı? yüzde elli evet. <laughs> Buz koyuyorum arkadaşlar. Bakın bakayım hemen. Nasıl koyuyorum? Aa! Aa! Aa!
Her yer kahve oldu ya. Her yer kahve oldu. Bakar mısınız burasının haline? Birimiz kahve içemeyecek o derece bak. Her yer kahve oldu. Korkunç. Ben bir temizleyip geleyim şurayı ya. Burayı <laughs> temizledim. Kahveleri koydum. Kapağını kapatacağım. Tekrar bir aksilik olursa gözünüzün önünde olsun ki. Benim bir hatam olmadığını bilin. Ay aklım çıktı. Kapı Milehim geldi arkadaşlar. Şunları da bir şey yapalım. Kahve nasıl oldu inanın çok merak ediyorum. Nazar ya. Nazar böyle çıktı ama tırnaklarımdan çıkmasın da. Takım aldım. Bu da elimden böyle her an fırlayacak da böyle her yer kahve olacakmış gibi bir hissiyat veriyor nedense.
Baştan mı yaptın?
Yok başına yapmadım. Yarısını döktüm.
Yarısını döktün, azaldı yani kahvelerimiz.
E birazcık öyle oldu ama buz koydum.
Olsun, zaten hepsini içmiyor. <laughs>
Güzel mi?
Kendi boyuna göre ayarlamış arkadaşlar, bakın.
Değil mi öyle, değil mi öyle?
Doldur, doldur abla. Ne oluyor lan içeride? Kıyamet koptu.
Tövbe estağfurullah. Aladır ya.
Ya bu hala bu poşetin içinden geçmiş, hala da çöpe atmıyor poşeti ya.
Ama çok seviyor kız hanım onunla oynamayı. Ben ne yapayım?
Kızam. Saçım nasıl olmuş?
Yakışmış Melih. Helal lan. Helal lan. Sana ne yakışmaz lan. Bu akşam öğlen ne yediğini söylemiyor bana asla. Ne yedin öğlen?
Görürsün.
Vlogta kesin çekmişsindir. Ne yedin? Peki söyle.
Canım çok çektiği için söylemek istemiyorum.
Canım çok çekeceği için.
Evet.
No Allah, Allah'ın adını aldım söyle.
Ya ben senin iyiliğin için söylemiyorum. Sen bana Allah'ın adını katıyorsun ya.
Canım şu an söyleyince daha çok çekiyor ama.
E ne olduğunu bilmeden canı nasıl çekebilir ya?
İşte bilmiyorum, yediği şey, midendeki şeyi çekiyor.
Mantıklı mı arkadaşlar?
<laughs> Hadi gidelim havuza ya, sus hadi. Saat akşamüstü sekiz ve <laughs> yan Serkan. Nesquik'e benziyorsun. Şimdi çok merak ediyorum girebilecek miyiz sıcaklık soğukluk olarak. Tırnaklarım nasıl?
Soğuk mu?
Yo sıcak.
Beğendiniz mi?
<laughs>
Oğlum çekme, çıplak üstüm çekme.
Arkadaşlar max girebildiğimiz su bu. Çünkü üşüyoruz. Hava bugün niye bu kadar serin ya? Sabah çok sıcaktı.
Aşkım saat sekiz. Saat sekiz.
Saat sekiz. sekiz.
Hadi gel.
Ben de gideceğim arkadaşlar, yapacak bir şey yok, gireceğim.
Gel gel sıcak güzel.
Bir de ben yeni duş aldım. Saçımı kestirdim ya, duş aldım. Yıkandığım için nedense hiç giresim yok. Oturup böyle hayatı sorgulamak istiyorum nedense bu. Beyin yorgunluğu var.
Overthink.
Overthink geçireceğim.
Biz eve geldik. Şöyle ama e, yarım saat kırk dakika kadar, hatta bir saat kadar falan havuzun başında oturduk, böyle jacuzzi gibi falan geldi bize. Sohbet ettik Melih'le. Şöyle bir şey var, siteden bir kız, çok tatlı bir kız, avukat. Telefonlaştık onunla ve onu bu akşam kahveye davet ettim. İlk defa siteden bir arkadaş edineceğim. <laughs> Evi hemencecik hızlıca bir şekilde toparladım. Melih benim editimi yapıyor. <laughs> Sabah hazırlanma videomun editini yapıyor. Biraz geç kaldı. Ben de o sırada Melih'e noodle yapıyorum ve aynı zamanda misafirim için işte buraya çek.
Ne yaptın? Ne yaptın? Kesin bir şey kırdı yıktı yani. <laughs> Evde gerçekten bir şeytan var arkadaşlar. Kendim yaptığım pasta. <laughs> Marketten aldığım pasta arkadaşlar. Dondurmuş pastaydı, biraz erimesini bekliyorum burada. Aynı zamanda böyle rengarenk makaronlar aldım. Şöyle şeyler aldım. Çekirdeklerimiz de var burada. Bu arada evimde ilk defa misafir ağırlayacağım için inanılmaz heyecanlıyım. Havuza gireceğim diye makyajımı çıkartmıştım ya. Çok hafif böyle bir kendime bir geleyim. Makyaj yapacağım hızlıca. Arkadaşlar misafirim geldi ve sadece size sofranın halini göstermek istiyorum. <laughs> Part bir.
Değil. Part iki bu. Çok oraya da attım yani.
Evet. Part iki çekirdeğimiz var.
Şekeri bıraktım diye herhalde.
Sena çok anlattığı için oldu çok. <laughs>
Ben biraz dertlendim, kusura bakmasınlar artık.
Bu arada bak dinleyen ve yiyen var.
Ay gerçekten ya. İnanılmaz.
Arkadaşlar inanmayacaksınız ama saat şu an gecenin bir buçuğu ve görün. <laughs> Bizim halleri görün. Az önce bunlar ne kadar estetikti değil mi? Bayağı kahveler falan, makaronlar, her şey yenildi. Ve yaklaşık iki paket çekirdek bitti ortamda. Ve artık best friendimiz oldu. Sitemizin avukatı. Çok aşırı derecede eğlendiğim, keyifle geçirdiğim bir gece ve aynı zamanda gün oldu açıkçası. İzmir'de benim arkadaşım yoktu biliyorsunuz ki Melih ve Serkan haricinde. Kız arkadaşım hiç yoktu. Bir tırnakçım var benim kız kıza konuşabildiğim. Bir de işte Sena oldu <laughs> sağ olsun. Çok çok keyifli bir geceydi. Çok güzel sohbetler, gıybetler ettik açıkçası. Ben tırnaklarıma bu arada bayıldım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Sizin beğenmeniz benim için çok önemli çünkü bunu ben Instagram kanalımda sordum. Ve siz de bunu çok beğenmiştiniz. Bir tane daha vardı pembe olan. Onu da beğenmişsiniz ama ben yaz olarak bunları yapmak istediğim. Bence daha tatlı. iki üç hafta sonra zaten boş verin. Tekrar yenisini yaptırırız yani. Mutfağımı toparlayacağım. Makyajımı çıkartacağım tamamen. Yüzümü de bir yıkayacağım. Böyle dişler falan fırçalanacak. Sonra da uykuma dalacağım. Bir günlük vlogum bu şekildeydi. Tırnaklarımı beğendiniz mi? Lütfen bunu yorumlarda yazın arkadaşlar. Bu arada geri dönüşleriniz benim için inanılmaz değerli biliyorsunuz ki. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Benimle kalın. Muah! Öpüyorum kocaman. Bye bye. Kız neşesi ya.